Evet arkadaşlar, üçüncü videoma kaldığım yerden devam ediyorum. İki sayı doğrusunun sıfır noktasına dik kesişmesiyle oluşan sisteme koordinat sistemi denir. Koordinat sistemini oluşturan sayı doğrularına eksen adı verilir. Eksenlerin kesiştiği noktaya, yani şuraya apsis adı verilir.
Orijin. Ha, orijin değil mi hocam?
Eksenlerin kesiştiği noktaya pardon, orijin adı verilir. Devam ediyorum. X ekseni apsis, Y ekseni
Apsis. Ordinat.
ordinat olarak isimlendirilebilir. Evet, böyle bir soru çıkmaz arkadaşlar. Geçtim. Bu Eskişehir'in yayınladığı herhalde bir soru. Buna göre geriye kalan bölgenin alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifadeyi bulunuz. Toplam alanı bulacağız. Toplam alanı bulmak için bir kenarımız 5b artı 2. Alanı bulmak için karesini alıyoruz. Birincinin karesi 25b kare. Birinci ile ikinciyi çarp 10b. İki katını aldım 20b. İkincinin karesini al 4. Şimdi şu küçük dikdörtgenlerin alanını, bir tanesinin alanını bulacağım. 4 ile çarpacağım. Bulalım. 2b çarpı 2b artı 1'den arkadaşlar. 4b kare artı 2b. Toplam alandan bunların 4 tanesinin alanını çıkartacağım. Bir tanesinin alanı buysa 4 tanesinin alanı 16b kare artı 8b'dir. Bu bir tanesinin alanıydı. 4 tanesinin alanını çıkartacağım. Çıkartalım. 9b kare 20b'den 8b çıktı. 12b artı 4 cevabımız olacak. Sorun yoksa geçiyorum arkadaşlar. Hocam bir önceki soruya gelebilir misiniz falan diyebilirsiniz. Ne demiş? Ece'nin cebindeki paranın 50 lira fazlasının 4 katı. 500 liradan çoktur. Söyleyelim cevabı. Ece'nin cebindeki paranın 50 lira fazlasının 4 katı.
500 liradan çoktur. Hangisine uygundur? Arkadaşlar, Ece'nin cebindeki para X'miş.
Ceyhan.
50 lira fazlasının 4 katı. Parantez olacak. 500 liradan çoktur. Cevabımız Ceyhan olacaktı. Geçtim. Evet. Gene Eskişehir'in yayınladığı bir soru. Buna göre geçen süreyle şişede kalan ilaç arasındaki ilişkinin tablosunu oluşturup denklemini yazınız demiş. İçinde 200 mililitre ilaç var. O zaman sıfırıncı gün 200 mililitre. Bir gün sonra 10 azalacağı için 190, 2 gün sonra 180, 3 gün sonra 170. Yeterli arkadaşlar. Bu bağımsız değişkendir. Bu da bağımlı değişkendir. Denklemimizi yazalım. Y eşittir. Onar onar azaldığı için eksi 10x artı. Sıfırken kaç arkadaşlar? 200. Grafiğini de çizin derse iki tane nokta seçiyorsunuz. 0'a 200. Diyelim ki şurası olsun. 1'e 190. 1 diye şurayı seçin. 190 diye hemen birazcık altını seçin. Yazın bunları da. 1'e 190 noktası burası. Grafiğiniz azalan bir doğruya sahip olacak. Geçtim. Evet. Çıkar böyle bir soru. Tabloya göre X ve Y değişkenleri arasındaki doğrusal ilişki. Doğrusal ilişki varmış. Demek ki bakın burası 4 artmış. 4 arttığında burası kaç artmış? 11 artmış. 12 artmış. 3 katı artmış arkadaşlar. 4 arttığında 12 artmış. Bakın burası 3 arttığında burası 9 artmış. Gene 3 katı artmış. Burası 3 arttığında burası 9 artmış. Gene 3 katı artmış. Hep 3 kat 3 kat artıyor. Nasıl yaparsınız bunu? Tablo yapırsanız yatay 2'ye 7.
Burası 1 arttığında diğer taraf 3 katı artıyor. 1 azaldığında diğeri 3 azalacak. Yani 4 olacak. 0 olduğunda 3 azalacak arkadaşlar. 1 olacak. Yeterli benim için. Y eşittir. Bakın buralar hep üçer üçer arttığı için 3x artı 1 cevabınız olacak. Bunlardan çok çözdüm. 2x artı 1 ile x eksi 2'yi çarpacağız. İstiyorsanız çözeyim. Arkadaşlar şunu yapalım mı beraber? Ne yapıyoruz? X yerine 0 yazıp y'yi buluyoruz. X yerine 0 yazdığınızda çıkar arkadaşlar, söyleyeyim. X yerine 0 yazdığınızda ne oldu? Y eksi 8 eşittir 0'dan y'niz 8 oldu. İlk noktayı buldunuz. 0'a 8. Şimdi y yerine 0 yazıyorsunuz. Y yerine 0 yazdığınızda x'iniz kaç çıkar? Hemen bakalım. Eksi 2x'i diğer tarafa attım. X'imiz kaç çıktı arkadaşlar? Eksi 4. İki tane nokta buldum. Artık grafiğini çizmek de size kalsın. Eğimini soruyor. Eğimi kaç çıkacak? Bakın. X'in önünde eksi 2 var. Y'nin önünde gizli 1 var. Eksi 2'yi 1'e böleceksiniz. Ama ikisi de aynı tarafta olduğu için önüne ekstradan bir eksi gelecek. Cevabınız 2 oldu. Eğiminiz 2 çıkacak. Mesela şuradan eksi 1'e eksi 3 noktasını gösterin derse x'ten eksi 1'i seçiyorsunuz. Y'den eksi 3'ü seçiyorsunuz. Kesiştiği yer burası oldu.
0'a 6 noktası dedi. X'ten 0'ı seçiyorsunuz. X'in 0 olduğu yer y'nin üstüdür. Y'den de 6'yı seçiyorsunuz. D noktası burası oldu. Son olarak E noktasını da bulalım. X'ten eksi 4'ü seçiyorsunuz. Y'den 0'ı. Y'nin 0 olduğu yer X'in üstüdür. O noktanız da burası olacak arkadaşlar. Evet, mesela şöyle bir soru. Benzerini çözmüştüm. Burada çocuk ne der mesela? Hocam x 8'dir, y 5'tir. Tutuyor mu? Tutuyor bak. 8 kere 5 40. 8 5 daha 13. Ama bu soru böyle değil de x artı y eşittir 13'müş. Her iki tarafın karesini alıyorum. X kare artı 2xy artı y kare eşittir 169'muş. X kare ile y karenin toplamını soruyor. 2xy nedir? Xy'niz 40 ise 2xy 80'dir. 80'i atın diğer tarafa arkadaşlar. Cevabınız 89 olacak. Evet, yeşil alanı istiyor sizden. Yeşil alanı bulmak için toplam alandan, yani 3x artı 2'nin karesinden x eksi 1'in karesini çıkartacaksınız. Gençler buyurun, 3x artı 2'nin karesi kaçtır? Alperen.
Birincinin karesini alıyoruz. 9x kare. İkisinin çarpımının iki katı 12x. İkincinin karesi de 9 4x yapıyor.
4.
E, 4 yapıyor hocam, pardon.
Alttakinin karesi.
Yapayım mı hocam artık?
Yap.
X'in karesi hocam. İkisinin çarpımının iki katı eksi 2x. Eksi 1'in karesi de artı 1.
Şimdi yukarıdakinden alttakini çıkarman lazım. Kaç yapar?
8x kare artı 10x artı 5.
Yanlış.
He, artı 14x artı 3.
Arkadaşlar şurası önemliydi. Çıkartınca bakın. Burası eksi, burası artı, burası eksi oluyor. Buna dikkat edersiniz. Geçtim.
Bak mesela şimdi Alperen hiç onu unutmayacak yani. Bence. Bilmiyorum. Bunları geçeyim. X artı 5 doğrusunun denklemini çözelim. Arkadaşlar ne yapalım? X yerine 0 verdiğimizde birincisi x, ikincisi y'ydi. X'e 0 verdiğimizde y kaç yapıyor? 5. Y'ye 0 verdiğimizde arkadaşlar x'imiz kaç yapıyor? Eksi 5. İki tane nokta bulduysam yeterlidir benim için. 0'a 5 noktası burası. Eksi 5'e 0 noktası burası. İki noktayı birleştirin arkadaşlar. Cevabınız çıktı. Bakın eğime dikkat edin. Eğiminiz 5 bölü 5'ten 1. Eğim 1 değil mi? Şuradan da direkt eğimi bulabilirsiniz. X'in önünde 1 var. Y'nin önünde 1 var. 1 bölü 1'den. İkisi de farklı tarafta olduğu için işaret getirmiyorsunuz. Cevabınız gene 1 yaptı. Geçtim. Evet. 1 kilogram kaşar peyniri üretilirken 11 litre süt kullanılmaktadır. Kullanılan süt ve üretilen kaşar peyniri miktarı arasındaki ilişkiyi, grafiği, denklemi bulunuz demiş. Nasıl yapalım? Kaşar peyniri diyelim, süt diyelim. 1 kilograma karşılık 11 litre. O zaman 2 kilograma karşılık 22 litre. 3 kilograma karşılık 33 litre. Yeterli. Denklemimiz ne olur? Arkadaşlar birisine x, birisi diğerine y diyeceksiniz. Burası x olsun, burası y olsun. Y eşittir x'in 11 katı yapıyor. Denkleminiz bu çıktı. Şimdi bunun grafiğini bulmamız lazım. Grafiğini bulurken tabii sıfırken kaç olduğunu da bulun. Kaşar peynirinden 0 kullanırsanız bundan da 0 kullanacaksınız. İlk noktamız 0'a 0. Sonra 1'e 11. 1'e 11 de şuralarda bir yerde.
İki noktayı birleştirdim arkadaşlar. Doğrumuzun grafiğini de elde etmiş oldum. Sorun var mı? Geçtim. Arkadaşlar şurayı beraber yapalım mı? Eğim. Garanti var desem ki soruları bilmiyorum. Söyleyeyim. İlkini ben yapayım. X'in önünde 3 var. Y'nin önünde 1 var. Eğiminiz 3 oldu. Hiç grafik çizmenize gerek yok. İkincisini de ben yapayım. X'in önünde 1 bölü 3 var. Y'nin önünde 1 var. 1 bölü 3'e 1 bölü 3'ü 1'e böldüğünüzde gene 1 bölü 3 oldu. Evet, C şıkkını kim yapıyor? Evet Azra.
X'in önünde eksi 2 var. Y'nin önünde 1 var. Eksi 2 bölü 1'den eksi 2.
C'yi de yap.
Em, bunu x'i diğer tarafa mı atmam gerekiyor?
Yok. X'in önünde kaç var?
1,
Eksi 1.
1,
Y'nin önünde
1.
1. Bir de bunlar aynı tarafta olduğu için önüne ekstradan bir eksi getiriyorsun. Cevabın kaç yaptı? 1. Ya da dediğin gibi eksi x'i diğer tarafa da atabilirdin. D'yi kim yapıyor? X'in önünde arkadaşlar 3 var. Y'nin önünde eksi 1 var. İkisi de aynı tarafta oldukları için önüne ekstradan bir eksi getiriyorsunuz. Cevabınız 3 oldu. E'yi mutlaka yapalım arkadaşlar. Yoksa anlamadığınızı düşüneceğim. E şıkkı. X'in önündekini Y'nin önündekine bölüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. İlk önce X'ten başlıyorsunuz. X'in önünde kaç var? Eksi 2. Y'nin önünde kaç var? Eksi 2. Aynı tarafta oldukları için eşitliğin önüne ekstradan bir eksi getiriyorsunuz. Cevabınız eksi 1 oldu. Şuradaki eksiler birbirlerini götürdü. Buraya baktığınızda X'in önünde 1 var. Y'nin önünde 4 var. Eğiminiz 1 bölü 4 oldu. G şıkkına baktığınızda X'in önünde eksi 1 bölü 2 var. Y'nin önünde 4 var. Eksi 1 bölü 2'yi 4'e böleceksiniz. O da 1 bölü 4 oldu. Düzenlerseniz eksi 1 bölü 8 oldu.
Şimdi yumuşak G şıkkında x'in önünde gene 1 var. Y'nin önünde arkadaşlar aslında orası şöyle yazılır. 3y bölü 2 artı 1 bölü 2 şeklinde yazılır. Y'nin önünde 3 bölü 2 çıktı. Kesirlerde bölmeyi nasıl yapıyorduk? Birincisini aynen yaz. İkincisini ters çevir. Çarp. Çarptığınızda arkadaşlar cevabınız 2 bölü 3 olacak. Geçtim. Bitti herhalde sorular ama şurada cebir karoları vardı. Heh. Yukarıdaki çarpım modellemesi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Gençler bunu derste biz hiç çözmedik herhalde. Kim yapabilir bunu? X kare kırmızı x'miş, mor da 1'miş arkadaşlar. Şu ifadenin çarpımı hangisidir? Yani istersen uzun yoldan yap, istersen kısa yoldan. Ben sana şöyle anlatayım. Olay aynen şu. 3x artı 2 ile x artı 1'i çarp diyor sana. Çarp. 3x kare 3x 2x bununla bunu çarptım 2. Düzenlerseniz 3x kare artı 5x artı 2 yapıyor. Bakın 3 tane x kare olacak. X kareler mavi. Mavilerden 3 tane olacak. Burada 6 tane var gitti. X'lerden 5 tane olacak. Bak x'lerden 5 tane var. X'ler kırmızıymış. Onlardan 5 tane olacak. Dikkat edin C şıkkına 5 tane var. 2. Yani birden de şu morlardan da 2 tane olacak. Bakın C şıkkına. Aynen 2 tane çıktı. Cevabınız Ceyhan oldu. Ya da bu kolay yoludur. Ya da arkadaşlar bakın 3x artı 2. Şuraya baktığınızda bakın burası x, burası x, burası x, burası 1'dir. Burası x, burası x'tir. Burada 3x artı 1 ile 2x'i çarpıyor. Buraya baktığınızda x, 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 burası 1'dir. Burası x, burası 1'dir. Burada 3x artı 1 ile x artı 1'i çarpıyor.
Buraya baktığınızda x, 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 1, 1. X, 1. Burada da 3x artı 2 ile x artı 1'i çarpıyor. Hocam o x'ler nereden geliyor? 1'ler nereden geliyor? Bak şuradan. Alan x kare ise bir kenar nedir? X'e x. Buranın alanı x ise şu uzunluk x olacak. Kısa kenar 1. Buranın alanı 1 ise 1'e 1 olacak. Peki arkadaşlar şu D şıkkında burası kaçtır? Size sorsam. Ve burası kaçtır? Uzun kenar kaçtır? Kısa kenar kaçtır? Azra.
Uzun kenar 3x artı 1.
Evet.
Kısa kenar x artı 2.
Bu kadar. Bakın x, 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 1, x, 1, 1. X artı 2 dedin değil mi?
Evet.
Geçtim. Gençler bunları yapar mısınız? Bunu çözeyim mi? Çözmemi isteyen var mı? Yoruma da yazabilirsiniz. Geçiyorum. Geçtim. Cebir kare olayıyla alakalı soruyu bulacağım da. Şuna bakalım. Çarpanlara ayırma. Şimdi arkadaşlar x üzeri 4 eksi 1 ifadesini çarpanlarına ayırın diyor. Bu iki kare farkıdır. Neden? Burası x karenin karesi, burası da 1'in karesi. Ne yapacağız ayırırken? Bir çıkartıp bir toplayacağız. Gerçekten de bunda bunu çarptığınızda bunu verir. Şimdi buraya dikkat edin. Şu ifade var ya, çarpanlarını ayırmaz. Şu ikinci kısım. Burası aynen böyle kalır. Burada yapacak hiçbir şey yok. Ama bu çarpanlarını ayırır. Neden? Burası x'in karesidir. Burası da 1'in karesi. Yani 1 çıkartıp orayı da 1 topluyorsunuz. Şu x kare artı 1 de aynen yazılıyor. Yani bu ifadeniz bu şekilde çarpanlarına ayrıldı. Hangisi bir çarpanı değildir? X eksi 1 diye bir çarpanı var. X kare artı 1 diye bir çarpanı var. X kare eksi 1 diye bir çarpanı var. Ama x diye bir çarpanı yoktur. Gelin arkadaşlar birazcık detay verelim. Ne diyelim?
Bakın x kare eksi 1 diye bir çarpanı varsa bunun eksilisi de çarpanıdır. Yani eksiyle çarpın 1 eksi x kare. Bunun eksilisi de bir çarpanıdır. Yani eksi x kare eksi 1. Bunun eksilisi de bir çarpanıdır. Yani 1 eksi x olacak. Geçtim. Yani şöyle düşünün. 25'in bölenleri arasında 5 var. Evet ama eksi 5 de var. <coughs> Son 3 şansımı deniyorum. Cebir karosu çıkarsa onu çözeyim. Arkadaş ne şanssız adammışım ya. Şu çıktı. Alanını bulun diyor. 2'ye 2, eksi 3'e 2. Bu noktaları ilk önce bulmanız lazım. Dikkatli bir şekilde bulalım. 2'ye 2 noktası. X'te 2'ye alıyorsunuz. Y'de 2'ye alıyorsunuz burası. Eksi 3'e 2 noktası. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. O da burası oldu. Eksi 3'e 2 noktası. Eksi 3'e eksi 3 noktası. Eksi 1, eksi 2, eksi 3. Burası oldu. 2'ye eksi 3 noktası. O da burası oldu. Ve alanını bulun diyor. Bakın bir dikdörtgen çıktı. Bu dikdörtgenin alanı kaçtır? Arkadaşlar yüksekliğiniz Y'den sayın 1, 2, 3, 4, 5. Yani burası 5 çıktı. Genişliğiniz de 1, 2, 3, 4, 5. Yani bir kare oldu. Alanınız da 5 çarpı 5'ten 25 yapacak. Evet, şöyle bir sayı çıktı. Bu da güzel bir soru. Şimdi normalde burada 119'un karesini alacaksın, 17'nin karesini alacaksın, bir ton iş. Halbuki bu nedir? İki kare farkıdır. Bakın. Burası 119'un karesi, burası 17'nin karesidir. Bir çıkartın, bir de toplayın. Yani neye dönüştü ifadeniz? Bu şekilde bir şey oldu. Bakın 119'dan 17'yi çıkartınca zaten 102 yapıyor. 102 ile 102 birbirlerini götürdü. Geriye sadece bu kaldı. Buranın cevabı da 136 yapacak.
Geçtim arkadaşlar sorun yoksa. Evet. Son denememi yapıyorum. Eğim çıktı. 12 bölü 16 olacak. Şöyle tarz soru hiç çözmedik. Bunun bu sefer grafiği vermiş size, denklemini istiyor. Değerli öğrencilerim, şimdi doğrunun geçtiği noktaları bulun. Bakın şu noktadan geçiyor. Yani 0'a 0. Yani x yerine 0 yazdığınızda y 0 çıkacak. Yani sabit olmayacak. Bakın bunlarda hep sabit var. Gördünüz mü? Bunlar 0'a 0'dan geçmez. Devam edelim. Bir de şu noktamız ne? 1'e 3 noktası. Yani x'e 1 verdiğinizde y'niz 3 çıkacak. Bakın şu 1'e 3 noktasını test edelim. X'e 1 yazdığınızda y'niz 3 çıkıyor mu? Evet. X'e 1 yazdığınızda y'niz 3 çıkıyor mu? Evet. X'e 1 yazdığınızda y'niz 3 çıkıyor mu? Evet. Hocam üçünde de çıkıyor. Hatta burada da çıkıyor. Zaten arkadaşlar bir noktadan sonsuz tane doğru geçer. Ama bu doğruların hangisi ayrıca 0'a 0'dan geçiyor? Ona da bakmanız lazım. 0'a 0'dan geçen sadece C noktası. Mesela buraya x yerine 0 yazdığınızda y'niz 0 olmuyor. 2 oluyor. Geçtim sorun yoksa. Evet değerli öğrencilerim. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın sınavda. Başarılar diliyorum.